Gittim abi.
Çekiyor mu abi şu an?
Yok mu şey? Kiminsin işi ya?
Sağlam.
Safranbolu dahil olmak üzere e, Türkiye'nin birçok yerlerinde böyle taşınmaz varlıkların e, koruması yapılan yerlerde ve resmi olarak da restorasyon yapılırken eski binalarımızdan ne söktük ise aynısını birebir e, biz bu metal eşyaları yapmaya çalışıyoruz ve yapıyoruz. Çünkü burası e, bin yedi yüz doksan altı tarihli bir demirciler arastası. Bugünkü ustamız ne yaptı ise biz aynısını yapabiliyoruz. Çünkü çırağı, ustası, kalfası hep aynı dükkanlarda yetişme olduğu için e, işte yabancılık yok. E, bu yaptığımız ürünleri de Türkiye'nin bazı işte, e, il ilçelerinde e, restorasyona gerekli olan yerlerin metal eşyalarını yapıyoruz. Korumada olan yerler. Zaten korumanın amacı her şeyle birlikte orijinali koruma olduğu için işin yabancılığı yok. Bizim neslimiz tükendi fakat işimiz çoğaldı. E, işimiz çoğalmasının sebebi de diğer e, yerlerde, memleketlerde yapma, yapan olmadığı için bizim biraz daha işimiz çoğaldı. Ama biz de yaşlandık. E, yapabildiğimiz kadar yapmaya çalışıyoruz. E, bu yaştan sonra, belirli bir yaştan sonra e, ne yapabilirsin? Eskiden günde yaptığını şimdi iki üç günde yapabiliyoruz. Ama ne kadar da yapabilirsek yine yapmaya çalışacağız, devam edeceğiz. Çünkü ecdat kendisi için bir şey yapmamış. Biz de kendimiz için değil, gelecek kuşaklara aktarmak bakımından E, gün, üç günde, beş günde, bir haftada bir tane de yapsak yine de yapmaya çalışacağız. Elbette tabii tedirgin etmez mi? İnsan e, kendi neslinden, e, bir zürriyetinden aynı çoluk çocuğunu, torununu görmek istediği gibi inanın e, dükkanların kapalı olan kap-, e, kapalı olan dükkanların hepsi de bizim için bir yürek acısı oluyor. Ama arkamızdan yetişen birisi olsa kendi neslimizden gelen bir çocuğumuz, torunumuz gibi biz, a, gelen bir çırağı, kalfayı bu şekilde, e, onu öyle sayıyoruz. Yani en azından bir anahtarımızı teslim ettiğimiz zaman kapımız açık kalsın, gelen müşterimiz olsun, e, bir tanıdığımız olsun. Biz bir yere gittiğimiz zaman gözümüz arkada kalmadan, e, bizim iş-, kaldığımız yerden devam edecek bir delikanlıya, bir çırağa, bir kalfaya, e, eskiden olduğu gibi bugün de yine ihtiyacımız var. Bu inkar edilmez. Dediğim gibi aynı kendi neslimizin, e, olmaması acı ise, yani neslimizin olmaması acı ise bir çırağımızın olmaması da, yani işimizin, zanaatımızın kaybolması da bu şekilde bir acı. E, işler acısı yani. Hakikaten bu sıradan bir söz değil. Gönül arz ediyor ki aynen bir neslimiz gibi işimiz de devam etsin, mesleğimiz de devam etsin. Bizim zürriyetimiz de bu şekilde, e, ecdat gibi asırdan asıra, kuşaktan kuşağa devam etsin arz ediyoruz.
Allah göstermesin.
E, olacak.
Alttan bir çırak gelmedi. Kendi dükkanınız da kapandı. Nasıl bir e, duygu içerisine girersiniz? Bunu anlatabilir misiniz biraz?
Yani şimdi en yakınını kaybetmiş ki şekilde bir acı duyarsın. O şekilde bir üzüntü duyarsın. Ve duyuyoruz daha doğrusu. Çünkü bunu, e, zaman zaman hissetmeye başladık. Yaş ilerledikçe, yaş ilerledikçe, e, şimdi a, dediğim gibi yani iki günlük işi şimdi üç gün, dört günde yapmaya çalışıyorsun. Üç dört günde yapmaya çalışıyorsun. Ha, her geçen gün gücün biraz daha azalıyor. Gücünü yitiriyorsun.
Burada Muhsin ve Akif ustaların yanında çalışıyorum. Onların çırağı olarak başladım. Şu an kalfalık dönemindeyim.
E, bu,
Yaşım yirmi beş. Ee, bu işle uğraşan en genç ustayım. Ee, kardeşim de var. O da on sekiz yaşında. Üzücü bir durum. Hmm, Şu an bildiğim kadarıyla bir yirmi usta falan vardı. Hani yirmi dükkan açıktı hani ustası çırağıyla beraber. Şu an günümüzde dört tane kaldı. Ve dört tane dükkanda sadece genç olarak biz varız.
Yani diğerleri de elli yaşın üstünde ne kadar devam ederler bilmiyorum. Hani rağbet de var biraz. Hani şu an yapmaya çalışıyoruz elimizden geldiğince. Bu işe dediğim gibi hani dediğiniz gibi yarım asırdır çalışıyorlar, e- emek vermişler. Hani geriden geldi gelen olmayınca onlar da tabii üzülüyor bu duruma. Hani görüyorlar ki bu işi başka yapan yok. Hani bizleri burada görmeleri onları sevindiriyor açıkçası. Ya biz de onlar için hani onların emeği var üstümüzde. Bütün ustaların, bütün ustalardan bir şeyler öğreniyoruz burada. Yani biz de elimizden geldiğince hani bir şeyler ortaya çıkartıyoruz. Onlar da bu duruma seviniyor tabii.
Enes, maskeni çıkar da tanınırsın.